İşi iptal etmeyi söyleyin arkadaşlar. Lan. Lan biz nereye geldik? Doğru gelmişik. Yan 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 yan. Bizi çarpma lan. Of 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 of. Böyle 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 diyorsun lan. Ya ay hop. Çarpmadık inşallah. Çarpmadık. Buralara bakmak gerek. Çarptık mı? Bakalım, hiç hasar yok. Şimdi gidebiliriz. Bu kasmalar sonra olmayacak diyoruz. Renault galerisi keşfedildi. Buradan da Renault'tan da araba alabiliriz. Gelen seferlere çok büyüyeceğiz. Lan. Düm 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 düm. Uf, uçuyor araba. Ay. Of. Şükür. Arkadaşlar, bundan kısaca Euro Truck Simulator 2'ye ETS. Ben ETS demeye başlayacağım. ETS, ETS, ETS diyoruz. Ben buradan dün girmiştim, az kalmıştı ya. Arkadaşlar eğer ben geçen defa ben video yüklemiştim. Bugün iki video gelecek size. Bir dediğim gibi sürpriz olsun, bakarsınız oraya. Videoları like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Unutmayın yani. Nasıl ne sorun olsa bana diyebilirsiniz. Ne sorun olsa bana diyebilirsiniz. Öğretici videolardan tutmuş oyunlar kimi benden sorabilirsiniz. Ne sorun olsa.
Ürün almak istiyorsanız o videoda seçmişim, bakabilirsiniz. Orada 2015 değişti. 500 abone olmaları geç, 30 günlük olmalı kanal. Ben de öyle ürün almak için 500 abone, 30 kanala çalışırım ve 3 hasar yedik. Benim akılsızlığım yüzünden. Benim akılsızlığımın yüzünden. Evet arkadaşlar, geldim. Benim diyordum ki benim akılsızlığım yüzünden gör ne oldu. Videoyu yanlışlıkla durdurdum. Tezden başlattım arkadaşlar. Oha, oha. Ne yaptık lan biz? Cam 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 cam. Yanlışlıkla videoyu durdurdum lan. Ne etsin? İş bu. Şimdi ters yönde gittiğimiz için bize para kesecekler. Onu istemiyorum. Kimin paramız var? Allah senin belanı versin lan. Yak bu var ya, bu suretteki bu var ya, bu kırmızı oldu, yak böyleydi. Allah senin belanı vermesin. Biz nasıl yaptık lan onu? Görmedim ya. Araba bize 1000 manat çok ceza kesecekler. Böyle gidelim. Benzin de doldurarak karşıda var ki. Var ki. Var ki. Ağzıma takıldı. Uf uf uf. <clears throat> Biliyorsunuz eyle basarak lan motor kapan. Eyle basarak E'ye uf, E'ye basarak <clears throat> Enter'e basarak böyle basılı tutarak benzin vuruyor. El direkt motoru söndürüyorsunuz durumda. Grafiklerle uğraşmışlar. En çok da bu sürme olayıyla da en çok uğraşmışlar. Bunu yapanlara teşekkürler. Bizim güzel Türkçe yamasını da Türkçe koymuşlar oyunu indirende. Oyunu indirip içine girende orada English yazıp oradan Türkçe edebilirsiniz. Ben de söylüyorum, bunu edenlere çok teşekkür ediyorum.
Bunun hakkında Simulator 3 çıkmış. Onu da oynarız. İlk izlenimde yaparız. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Onun da iki izlenimini yaparız. ETS'nin 4'ün, 5'in, 6'sını çıkartmış o. GTA 5'in de GTA 6 çıkartıyorlar. Mafia 2'ni, Mafia 3'ünü çıkartıyorlar. Mafia 2'ni ben video çekmedim ama onu sonuna kim oynamıştım. 14 bölümdür. Belki onda 15 15 15, pardon arkadaşlar, 15 bölümdür. Onu çekeriz. Onun hepsini oynamışımdır. Bölümlerinin hepsini tanıyorum. Azerbaycan'da sonra Türkçe yaması vardır. Sims 4'te çekeriz arkadaşlar. İnden söylüyorum ki sonradan çekeceğiz. Bunları siz hangi oyunu diyorsunuz onu çekebilirim. Alttan yorumlardan söyleyebilirsiniz. Umarım sesim gelir. Gaza bastım gidiyorum. Şimdi dön lan. Lan. Ne yapıyoruz lan biz? Bunu açmış. <sighs> Hala mı sesliyim? Biraz boksayım. Motordan ses geliyor. Linizde, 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 linizde. Bakalım ki. Kafa. Bu Earth Simulator'ın Topaş modda var. Topaş, Topaş, Topaş. Onu da çekerim arkadaşlar. Yeniden söylüyorum, sonradan bekleyin. Siz deyin ben çekerim. Stronghold'da hikaye modunda çekebilirim. Hem öğretici videolar hem benim kanal karışık. Çünkü ben hem oyun çekiyorum hem öğretici videolar çekiyorum. Benim kanal karışık. Ben kanallar reklam olsun, reklam. Birinci intro zat koyuyor ya. Onu koysun o filmlerde, film dizilerde var ya, dizilerde reklamlar veriyorlar, reklamlardan sonra reklamlar. YouTube'da da öyle olsaydı, orada reklamdan sonra başlasaydı çok iyi olardı. Canlı yayında, esas canlı yayında olsaydı çok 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 iyi olardı oyun videosu çekende.
Ben öyle istiyorum ama bende reklama İngiliz, Türkler ya da Azerbaycanlar, İngilizler böyle reklam teklif etmiyorlar. Reklam teklif etseler yine geldik ora. Reklam teklif etseler ben de öyle yapacağım. Kabakta intro, sonra da reklamı ortadan koyacağım. Onda çok ne yaptın Murat? Ne yaptın Murat? Gör neyledin sen? Arkadaşlar benim tam baş belasıyım. Bana saçma sapan yorumda yazmayın. Bu böyle yapamıyor, bu oynuyor bilmiyor, bu mal, bu ne. Onları yazmayın. Çünkü ben bunu teze teze oynamaya başlamışım. Hele bunu öğreşiyorum. Sizle birlikte öğreşeceğiz. Beraber oynayacağız. Beraber kahkaha yiyeceğiz. Birbirine güleceğiz. Saçma sapan yorumlar ya da küfür yazmayın. Geçen defa kimse küfür yapmıştır. Motor arızası verildi lan. Bu ne hasiyetsiz, bu ne kabiliyetsiz, bu ne medeniyetsiz. Ulan motor durduğu yerde duracak. Bize hiç para vermeyecekler. Arabalarının o 2000'de ceza kesiyorlar. Eğer işi kaytarsak. Lan motor çalış. Motor çalış. Motor. Motor yapma. Motor yapma. Şimdi gidiyoruz. Of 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 of. Ben ona şaka yapmıştım ama girdik ona, girdik. İlk defa ki 71 hasarla gidiyorum. İlk defa ki böyle bir şey yapmamıştım. Selam kardeş. Selam kardeş. Selam kardeş. Selam kardeş. Bir defa basalım. Böyle. Selam selam. Selam kardeş. Selam. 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 Benim kardeşim kimi? Oh, bu suretleri yazıyorlar. Ulan Pardon arkadaşlar, birden alt tab yaptı, oyun çıktı. Pardon arkadaşlar, çok lan yok. Arkadaşlar çok pardon, alt tab yapıyor oyun. Alttan neyse geliyor ama onu ben sildim. Evet şimdi çok pardon arkadaşlar. Çok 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 pardon. Burada motor biraz bir motor arızası yaptı. Motordan ses geliyor. Arkadaşlar bu Bandicam'da var ya, Bandicam'da şey, of of, ananı sattım. Ananı sattım. 100 oldu, 100 oldu. Biz ne olduk, ananı sattım, biz ne olduk ya. Allah beni kahretsin lan. Allah senin gibi şoförü lan. Böyle çekeceğim, böyle çek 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 şöyle böyle. Ulan bura bak lan lan lan. Allah senin gibi şoförü kahretsin lan. Allah senin gibi şoförü kahretsin. Bir arabayı düzgün süremiyor musun lan? Sıkarım. Neyse arkadaşlar, burada duralım. Sağ olun arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın.